Hayatta en ağrıma giden şey buydu, biliyor musun? <clears throat> Güneydoğu Anadolu bölgesinde görev yaptığımız yıllarda, 90'lı yıllarda ikide bir Almanya, ikide bir işte ABD, Avrupa Birliği ülkeleri şey derlerdi. Ambargo koyduk, Güneydoğu'da silahlarımızı kullanamazsınız. Ambargo koyduk, silahlarımızı kullanamazsınız.
İlk milli ve yerli hava savunma füze sistemimiz Hisar A artının
Çok da paniklediler. Panikledik. Arkasından Norveç, ki Norveç Türkiye'nin çok büyük miktarda silah aldığı yerlerden bir tanesiydi. Çok umursadık. Almanya ambargo koydu, çok umursadık. Bugün silahlı kuvvetlerinin operasyon bölgesinde kullanmış olduğu mühimmatlar dahil olmak üzere dışarıda aldığımız hiçbir şey yok.
Size parmak sallayan, şunu yaparsanız bu olur diyenlerin ne dediğini aldırmadan yürüyüp geçip kendi kararınızı verip kendi operasyonunuzu yapabiliyorsanız işte bağımsızlık bu. Çok şükür bunu yapabildik. Falanca ülke işte silah ambargosunu başlattı, filanca ülke bunu vermeyecek. Bu gelen her haber benim için çok güzel haber. İnanın memnun oldum. Niye? Vermezsiniz vermeyin. Biz zaten
Savunma Sanayi Başkanlığımız öncülüğünde yürütülen tüm bu projelerde yer alan deniz kuvvetlerimizi, diğer kurumlarımızı, üniversitelerimizi, özel sektörümüzü, özellikle KOBİ'lerimizi tebrik ediyorum.
Özel sektör yeteneklerinin ileri noktada olduğu ve ticari rekabetin geliştiği alanların başında deniz araçları sektörü ve askeri gemi inşa faaliyetleri gelmektedir.
Hiç kimsenin umurunda değil. Yani ambargo koymuş, koymamış gerçekten umurumuzda değil. Çünkü yerli mühimmatlar kullanılıyor. Silahlar yerli. Zaten bu ülkenin çocukları, tamam mı? Yapıyoruz ve icra ediyoruz. Silah sistemini bir sene sonra görmüyorsun. Üstüne bir şey daha koyarak görüyorsun.
Yani o yüzden ambargonun hiçbir anlamı kalmadı.
Hiçbir anlamı yok.
Bu hem hepimize, ya kim yapıyorsa, kim emek sarf etmişse, kim akıl etmişse, bu ülkenin kaynaklarını doğru kullanmışsa Allah hepsinden razı olsun. Çünkü